Sevgili dinleyiciler, bugünkü sohbetimizde Ramazan'ın kültür ve edebiyat ve sanat hayatımızdaki etkileri üzerinde konuşacağız. Ramazan'ın bu bahsettiğimiz yönleri, hayatımızın bu bahsettiğimiz yönlerine etkisi, Süheyl Ünver merhumun tabiriyle bir Ramazan medeniyeti denecek kadar derin, köklü ve devamlı olmuştur. Ramazan medeniyeti dediğimiz zaman hatıra neler gelir? Hemen onları bir sayalım ki bu sözün ne kadar dolu olduğunu arkasının bütün dinleyicilerimiz daha iyi anlasınlar. Ramazan bizim edebiyatımıza, edebiyatımızın eski, yeni, halk edebiyatı, dini edebiyat, tasavvufi edebiyat bütün yönlerine derinden etkili olmuş bir rahmet ve bereket mevsimi olarak karşımıza çıkıyor. Divan şairleri Ramazaniye ve Bayramiye adıyla anılan yüzlerce şiir yazmışlar. Halk şairleri Ramazan ve sofra manileri yahut yemek manileri adıyla yahut ayrı ayrı fasıllar halinde yüzlerce mani söylemişler. Yeni edebiyatımızın çeşitli şairleri Mehmet Akif'inden Yahya Kemal'ine kadar Ramazan'ı gecesiyle, gündüzüyle, dini hayatıyla, ibadetiyle, eğlencesiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla ne mana ifade ediyorsa onlar için her birinin üzerindeki etkilerini dile getiren güzel, etkili, derin bilgilerle dolu şiirler yazmışlardır. Ayrıca hatırat edebiyatımızda Ramazan hatıraları başlı başına bir yer tutacak kadar geniş ve derindir. Ramazan fıkraları yine müstakil üzerinde çalışma yapılacak kadar zengin bir alanı teşkil etmektedir. Ramazan'ın hayatımıza getirdiği ibadetlerin her biri, teravih en başı, sonra oruç, sonra sadaka, sonra Kur'an-ı Kerim tilavet ve kıraati yani hatimler ve mukabeleler. Bunların hepsi de günlük ve gecelik hayatımızı asırlarca etkilemiş ve her birinde sanatkârane çeşitli tavırlar, çeşitli güzellikler ortaya çıkmıştır. Hemen şunu söyleyebiliriz ki, teşbihte hata olmaz derler ya eskiler, bir teşbih yaparak anlatacak olursak, teravih usulüyle kılınan bir 20 rekatlık teravih, bir Selatin Camii'nde işin ehli imam ve müezzinlerle beraber kılınacak bir teravih namazı, dört başı mamur bir dini musiki icrası, bugünkü tabiriyle söyleyecek olursak, konseri de demektir aynı zamanda. Yani ibadet ederken siz ibadetin her türlü zevkini, şevkini, heyecanını daha derinden duymak üzere musiki gibi ruha hitap eden bir sanatın bu ibadet üzerine kurulu ve şekillenmiş ve başlı başına hakikaten bir medeniyet haline gelmiş olan yönleriyle dört dörtlük yaşıyorsunuz. Bir Selatin Camii'nde bu şekilde bir teravih kılmak bir ömre bedel, bir hatıra insanın zihninde meydana getiriyor. Demek ki Ramazan bizim hayatımızın her yönüne sanatıyla, musikisiyle, mimarisiyle, ses güzelliğiyle, edebi unsurlarıyla yerleşmiştir. Bakın, Ramazan'ın bizim medeniyetimize hediye ettiği en önemli unsurlardan birisi mahyadır. Hiçbir Müslüman ülkede Osmanlı'dan önce mahya yoktu. Osmanlı'dan sonra da Osmanlı'yı örnek alarak bazılarında olmuştur. Nedir mahya? Mahya bugün bütün dünyada şehirciliğin ve şehir mimarisinin esaslarını düşündüğümüzde göz önüne gelen gece aydınlatılmasıdır. Yani şehrin gece aydınlığıdır. Neler aydınlatılacak? Şehirdeki mimari eserler, ana abideler, şehre karakteristik özelliğini ve güzelliğini veren abidelerin aydınlatılmasıdır ki bir şairimiz Ramazan gecelerinin karanlığında mahyalarla aydınlanmış minareleri lale bahçelerinin aydınlatılmasına kıyas ediyor ve lalezar din çerağanı diyor. Yani din bahçesinin lalelerinin gece aydınlatılmasıyla oluşan güzellikten söz ediyor. Dolayısıyla burada yine merhum Süheyl Ünver hocamızın bir sözünü hatırlatalım. Bir müsteşrik ona demiş ki, Süheyl Bey, sizin hiçbir medeniyetiniz olmasa mahyaların başlı başına bir medeni unsur olarak sayılması mümkündür. Düşünün ki ecdadınız gökten yıldızları indirmiş ve onların minarelerin arasına gelerek onlarla şekiller, yazılar, mesaj veren, insanların baktığında gözünü nurlandıran, okuyup anladığında gönlünü sürurlandıran bir ondan sanat abidesi meydana getirmiş. İşte şimdi biz böyle bir Ramazan'la karşı karşıyayız. Ve bu Ramazan'ı biraz önce de söylediğim gibi bir Selatin Camii'nde, bir Eyüp'te, bir Sultanahmet'te, bir Ayasofya'da, vaktiyle ki Ayasofya'da kılınan teravih namazı, Ayasofya'da kutlanılan Kadir Gecesi törenleri yerli ve yabancı pek çok kişiye ilham vermiştir. Romanlar yazılmıştır edebiyatımızda. Dolayısıyla biz böyle bir medeniyetle karşı karşıya kalıyoruz. Bu medeniyetimizin daha çok maddi tarafı diyebiliriz. Manevi tarafına gelince o zaman da Diğer ibadetler, oruç ibadetleri çocuğundan büyüğüne kadar, mukabeleler, hatimler vesaireler ve bunlarla elde edilen ruhani zevk ve şevki düşündüğümüzde hakikaten Ramazan medeniyetimizin kadrosunu ana unsurları itibariyle tamamlamış oluyoruz.